Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Arapça öğreniminizde hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar diliyorum. Ve bu temennilerle bugünkü dersimize başlıyorum efendim. Bugünkü programımızda kitabımızın 68. sayfasında yer alan 8 numaralı alıştırmanın çözümünü vereceğim size. Bu alıştırmanın çözümünü vererek başlayacağım programı. Birinci ve ikinci cümlelerin çözümlerini, yani boşluk doldurmalarını geçtiğimiz programımızda tamamladık. 3 numaralı cümlede kaldık. 1 ve 2 hemen kısaca tekrar edelim. Bevvabu imaratina ismuhu Ebu Ahmet. Apartmanımızın kapıcısının adı Ebu Ahmet'tir. 2 numaralı cümle. Raisul vuzerai raculun zu vacibatin ve mehamin kesiratin. Başbakan birçok görevi ve sorumluluğu olan bir kişidir, bir şahıstır. 3 numaralı cümle. Şahettu, boşluk bırakılmış, fil camiati el yevme ya Aliyyu. Ali bugün üniversitede gördüm. Evet, kimi gördüm? Burada birden çok seçeneğimiz var. Kardeşini gördüm demek istersek ehake deriz. Şahettu ehake, kardeşini gördüm. Babanı gördüm demek istersek şahettu ebake deriz. Kayınpederini gördüm demek istersek şahettu hamake deriz. Bu üçünden birisini tercih edebilirsiniz efendim. 4 numaralı cümle. Vada'at tıflu el mil'akate fi.
Evet, çocuk kaşığı koydu. Şu ana kadar hemen hiç görmediğiniz bir tarz var burada. Allah Allah, böyle bir kullanım da olur muymuş diyebileceğiniz tarzdan bir kullanım. Ağzına koydu diyeceğiz. Fi femihi diyebiliriz. Yani ağız kelimesini fem şeklindeki kullanımıyla alıp o şekilde değerlendirip fi femihi dememiz mümkün ki bu yabancı olmaz. Nasıl geçiyordu birinci kitapta hatırlamaya çalışıyorum. Yusuf rahatsızlığı sebebiyle doktora gittiğinde doktor Yusuf'a "Zâ miqyâsel hararati fi femike" şeklinde bir hitapta bulunmuştu hatırlıyorsanız. "Zâ miqyâsel hararati fi femike." Ateş ölçeri dereceyi ağzına koy anlamında bir hitapta bulunmuştu. Orada yer alan fem kelimesini kullanarak bu boşluğu fi femihi şeklinde doldurabiliriz. Ancak fem kelimesi Esma-i Hamse'den olmadığı için yukarıda sayfa başında 8 numarayla yer alan talimata bakacak olursak aşağıdaki boşlukları uygun 5 isimden birisiyle tamamla demiş. Dolayısıyla buraya Esma-i Hamse'den birisini yazacağımızdan dolayı fi femihi diyemeyiz. Fem Esma-i Hamse'ye girmez. Ağzı anlamındaki fu kelimesi Esma-i Hamse'dendir. Dolayısıyla fi, fihi boşluğa yazmamız gereken kelime fihi. Vada'at tıflu el mil'akate fi fihi. Çocuk kaşığı ağzına koydu anlamında. Evet, fuhu, fahu, fihi. Fuhu onun ağzı anlamındadır ancak raf durumunu ifade eder. Fahu da yine onun ağzı anlamındadır. Ancak nasb durumunu ifade eder. Dolayısıyla burada harfi cer bulunmasından dolayı mecrur durumunu, cer durumunu ifade etmemiz gerekir. Bu sebeple fi, fihi deriz. 5 numaralı cümle kânet Doktor Taha Hüseyin ediben denmiş, boşluk bırakılmış ve boşluktan sonra ilmin ve sekafetin denmiş. Evet, Doktor Taha Hüseyin bir edebiyatçıydı. Doktor Taha Hüseyin bir edebiyatçıydı. Nasıl bir edebiyatçıydı? Bilgi ve kültür sahibi, yani bilgili ve kültürlü bir edebiyatçıydı. Doktor Taha Hüseyin bilgi sahibi ve kültür sahibi bir edebiyatçıydı. Bilgili ve kültürlü. Peki burada Bilgili ve kültürlü ifadeleri edip kelimesinin sıfatı olacak şekilde kullanılacak. Edip kelimesine bakalım. Edip kelimesi mansup. Niye mansup olmuş? Çünkü kânenin, cümlenin başında yer alan kânenin haberi durumunda olduğu için mansup olmuş. Doktoru Taha Hüseyin, bu bölüm kânenin ismi pozisyonunda, durumunda. Edip kelimesi ise kânenin haberi durumunda. Edip kelimesinin mansup oluşundan hareketle bu kelimenin sıfatını da mansup getireceğiz. Dolayısıyla zu diyemeyiz. Zu'nun nasb durumu nasıldı? Geçtiğimiz programımızda ifade etmiştim. Zu'nun nasb durumu za şeklindeydi. Öyleyse kâne doktor Taha Hüseyin ediben za ilmin ve sekafetin diyeceğiz. Evet, za ilmin ve sekafetin. Zu değil, zi de değil. Ne diyeceğiz? Za ilmin ve sekafetin diyeceğiz. Peki namazlarda selam vermemizden sonra farz namazları mütakiben, yani farz namazlarda selam vermeyi mütakiben yapılan bir dua var. Allahümme entesselamu ve minkesselamu tebarakte ya deriz. Evet, gerisini siz tamamlayın. Ne deriz ondan sonra? Tebarakte ya Zül Celali vel İkram mı deriz? Zel Celali vel İkram mı deriz? Bunu herkes bilir. Ya zel celali vel ikram dendiğini herkes bilir. Peki niçin zu değil de za dendiğini ise çoğu insan bilmez. Peki radyo dershanesi dinleyicisi, radyo dershanesi öğrencisi olarak siz bunun da sebebini öğrenmiş olacaksınız şu dakika itibariyle inşallah. Ya zul celali demeyiz. Başındaki nida harfini, yani zul celali vel ikrami, celal ve ikram sahibi ki Allahu Teala'nın sıfatıdır, vasfıdır. Allahu Teala'nın sıfatı mahiyetinde olan zul celali vel ikrami ifadesinin başında nida harfi bulunmazsa bu şekliyle ifade edilir. Zul celali vel ikram şeklinde. Ancak bu ifadenin başına celal ve ikram sahibi anlamındaki zul celali vel ikrami ifadesinin başına nida harfi olan ya'nın gelmesi durumunda ya zul celali deme durumu ortadan kalkar. Ya zul celali denmez artık. Ne denir? Ya zel celali vel ikrami denir. Peki orada Allahümme entesselamu ve minkesselamu tebarekte ya zel celali vel ikram ifadesindeki za'nın niçin za şeklinde kullanıldığını, ne anlama geldiğini herhalde şimdi daha iyi anladık, daha iyi kavradık. Öyleyse bir dakika öncesinde bilmediğimiz bir hususa, bir konuya şu dakika itibariyle bir dakika sonrasında sahip olmuş olduk. Peki efendim, 6 numaralı cümleye geçebiliriz o halde. Şaheden nasu cuha ve ibnehu. İnsanlar hocayı ve oğlunu gördüler. Nerede? Fevkal himari. İnsanlar hocayı ve oğlunu eşeğin üzerinde gördüler. Fekalu ve şöyle dediler. El veledu ve denmiş, boşluk bırakılmış, fevkal himari. Evet. El veledu ve ebuhu diyeceğiz oraya. Çocuk ve babası anlamında. El veledu ve ebuhu fevkal himari. Çocuk ve babası eşeğin üzerindeler. Bu alıştırmada boş bırakılan yeri ebuhu kelimesiyle tamamlamak sizin için zor olmamıştır kanaatindeyim. Çünkü cümle tanıdık bir cümle. Birinci kitapta geçen bir cümle. Bu şekliyle geçmemiş olsa bile el ebu ve ibnuhu fevkal himari şeklinde geçmiş olsa bile burada değişen şu: el veled cümle başında, ebuhu cümle ortasında. El veledu ve ebuhu fevkal himari, çocuk ve babası eşeğin üzerindeler dedi insanlar. Hocayı ve oğlunu gördüler ve böyle dediler. 7 numaralı cümleye geçiyorum. Bu bölümün son cümlesi. Keyfe tensuru. Sen nasıl destek olursun? Nasıl destek verirsin? Boşluk bırakılmış. Zalimen ev mazlumen. Zalim ya da mazlum olan şu kişiye. Kime? Diyelim kardeşine. Evet, zalim veya mazlum olan kardeşine nasıl yardım edersin? Nasıl yardımcı olursun? Nasıl destek verirsin? Anlamını verecek şekilde bir cümle oluşması için ne yapmalıyız? Keyfe tensurru, boşluğa ehake kelimesini yerleştirmeliyiz. Keyfe tensuru ehake zalimen ev mazlumen. Zalim ya da mazlum kardeşine nasıl yardımcı olursun? Nasıl destek verirsin? Nasıl onun yanında olursun? Evet, burada tensuru fiilinden sonra boş bırakılan yere ehake kelimesini yerleştirdik. Hocam niye ehuke diye yazmadık da ehake diye yazdık şeklinde düşüneniniz, soranınız varsa şöyle cevaplarım bu soruyu.
Tensuru müfret müzekker muhatap sigada yani bu şekilde gelen bir muzari malum fiildir. Müfret müzekker muhatap. Sen yardımcı olursun anlamında. Peki bunun faili kimdir, nedir? Tahtında müstetir ifadesiyle dile getirilen, tanımlanan, altında gizli anlamında, altında gizli olarak yer alan anlamında tahtında müstetir ente zamiri. Sen. Öyleyse altında gizli olan ente zamiri tensuru muzari fiilinin failidir. Peki fiil var, fail var. Ne lazım? Neye ihtiyaç var? Mef'ule ihtiyaç var. Ehake şeklinde mef'ulün mansup oluşu kuralından hareketle ehuke değil bu ifadeyi nasb durumunu dile getirecek şekilde, nasb durumunu ifade edecek şekilde ehake biçiminde bu boşluğa yerleştiririz. Ve cümlenin anlamı zalim ya da mazlum olan kardeşine nasıl yardımcı olursun, nasıl destek verirsin şeklinde oluşmuş, meydana gelmiş olur. Evet efendim, 8 numaralı alıştırmayı Esma-i Hamse ile ilgili olan bu alıştırmayı tamamlamış olduk. Umarım anladınız kanaatindeyim. Şimdi 9 numaralı alıştırmanın talimatını bir okuyalım bakalım bizden ne isteniyor. Hati el masdara minel ef'ali taliyeti kema fin nemuzeci. Örnekte olduğu gibi aşağıdaki fiillerin mastarlarını getir denmiş. Evet, alıştırmanın yani bu alıştırmanın burada istenmemesi gerekirdi diye düşünüyorum. Yani burada verilmemesi gerekirdi diye düşünüyorum. Niye derseniz henüz siz sözlüğe bakma bilgisine sahip değilsiniz. Sözlüğe bakma bilgisini edinmiş değilsiniz. Sözlüğe bakma bilgisine sahip olmanızdan sonra sizden şöyle bir şey istenebilir. Yani şu fiilin bize mastarını getir, bize mastarını söyle denilebilir.
Kitap burada kendisi vermeliydi en azından. Aşağıda da qarin beyne hemze ve ba fil cümelil atiyeti başlığı var. Aşağıdaki cümlelerde hemze ve ba maddelerinde yer alan cümleleri birbirleriyle karşılaştır, mukayese et anlamında bir talimat var. Ki burada mastar-ı müevvel diye adlandıracağımız ya da müevvel mastar diye adlandıracağımız bir yeni gramer konusu verilecek. Size bu konu kazandırılacak. Dolayısıyla şunu ifade etmek istiyorum. Yani bu bölümde size mastarlar lazım olacak. Mastarlar gerekli olacak. Müevvel mastar konusunu işlerken, bu konuyu anlamaya çalışırken bir öğrencinin herhangi bir fiilin mastarının nasıl olduğunu, yani sözlükte mastarın ne şekilde yer aldığını bilmesi gerekir. Yani verilmese daha iyi olurdu diye düşünüyorum ben. Kişisel kanaatim bu ya da bu konu kitabımızın 6. ve 7. dersleri verildikten sonra, ki 6. ve 7. derslerinde inşallah size sözlüğe bakma bilgisi kazandırılacak. Bu bilgi kazandırıldıktan sonra verilseydi daha iyi olurdu kanaatindeyim. Ancak anlaşılmayacak kadar kapalı, zor, girift bir konu da değil, kompleks bir konu değil, yani karışık değil. İnşallah bu bölümü ben size not ettireyim. Yani en azından öncelikle şurada 9 numaralı alıştırmada verilen fiillerin mastarlarını not ettireyim. Sonrasında da aşağıda yer alan müevvel mastar başlığı altında ele alacağımız konunun anlatımına geçelim. Evet, şayet elimizde hazır kalemlerimiz yoksa kalem hazırlayalım ve size söyleyeceğim mastarları not edelim efendim. Evet efendim, kalemlerimiz hazırsa hemen not etmeye başlayabiliriz. Ketebenin mastarı verilmiş burada. Kitabeten şeklinde verilmiş. Bunu kitabetün şeklinde okumak da mümkün. O şekilde de öğrenebilirsiniz. Ketebe muzarisi yektübü. Ben mastarlarını size not ettireceğim. Fakat mastarlarını not ettirirken beraberinde muzarilerini de söyleyeceğim. Ketebenin muzarisi yektübü. Mastarı kitabeten şeklinde verilmiş kitabınızda. Ben mastarların mansup olarak anılmasını istemiyorum. Doğrusu bunu sınıf ortamında da kendileriyle çalıştığımız öğrenci gruplarımıza hatırlatıyoruz, dikte ediyoruz. Yani mastarların mansup olarak kullanılmasındansa merfu olarak kullanılması daha iyi. Niye böyle düşünüyorsunuz derseniz bu görüşümü şöyle açıklayabilirim. Mastarlar isimdir. İsim olarak muamele görür Arap dilinde. Peki yani isimlerin yalın halleri, cümlede kullanılmayan halleri mansup değildir. Niçin mansup olsun ki? Yani mansup olmalarını gerektiren bir amil, bir faktör olmadığı sürece başlarında, yani mastarın başına gelen bir sonunu fethalı okumamızı gerektirecek bir amil, bir etken olmadığı sürece niçin mansup okuyalım ki? İsimler şöyle söyleyeyim, mastarlar isimse şayet ki isimdir. Mastarlar isimdir. İsim sınıfında yer alır. Kelimenin çeşitleri başlığı altında isim sınıfına girer. Mastarlar isimse isimlerin de yalın halleri onların raf durumuysa niçin mansup okuyalım? Mansup okumamız gerektirecek bir durum yok ortada. O yüzden gerek sülasi mücerret fiillerin gerekse sülasi mezit fiillerin mastarlarını merfu okumamız daha iyi diye düşünüyorum. Bu sebeple size burada not ettireceğim mastarları mansup şekliyle değil merfu şekliyle not ettireceğim. Ketebenin mastarı nedir diye sorsa birisi bana kitabeten demem, kitabetün derim. Çünkü yalın hali onun raf durumudur diye düşünürüm ve kitabetün şeklinde cevap veririm. Burada mastarları not etmeye başlayacağız ama öncesinde de şunu hatırlamamıza ihtiyaç var. Sülasi mücerret fiiller ve sülasi mezit fiiller mastarlarının gelişi itibariyle birbirlerine benzemezler. Yani sülasi mücerret fiillerin mastarlarını öğrenmenin tek yolu vardır. O da sözlüğe müracaat etmek. Sülasi mezit fiillerin ise mastarları vezinlerinden hareketle bulunur. Her sülasi mezit fiilin mastarının bir kalıbı vardır, bir vezni vardır. O vezin doğrultusunda, o vezin ölçüsünde mastarları bulunur. Bunu da ifade etmemiz lazım. Biraz daha bu konunun üzerinde durmak istiyorum ama birinci bölüm için yeteri kadar süremiz kalmadı. İnşallah ikinci bölümde bu konuyu biraz daha detaylandıracağım ve mastarları size not ettireceğim. İkinci bölümde görüşmek üzere efendim.